Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle bir havlu paylaşacağım. Havlumuzun şu kısmı etamin işlemelik yer ayrılmış bir havlu. Havlumuz pudra rengi. Model şu şekilde. Ben havlunun markasını ve ipin numarasını açıklama kısmına yazacağım. Pırıl pırıl çok kibar oldu. Havlumuzun işleme kısmının eninden ve boyundan e, ortasını merkez olarak bir yer işaretleyelim. İki iğnemizin çakıştığı yer tam da burası. Evet arkadaşlar, burası yapacağımız modelin ortası. Şu şekilde belirleyelim olay orayı. Ben ipi bu şekilde kullanıyorum. Hem daha ucuz, daha pırıl pırıl, daha güzel duruyor. Yine ucu küt bir iğne. İpimizin arkasını küçük bir düğüm atıp ucunu minnacık yakalım. Havlumuzun ortadan işaretlediğimiz yerin şuradan işaretledim. Hemen bir çaprazındaki yuvadan çıkalım. Tekrar hemen yanından bir ikinci yuvadan batıp ipliğimizi, iğnemizi arkaya alalım. İpimizin arkasını düğümlemiş ve yakmıştık. Hemen arasını birazcık iki katını ayırarak burada biraz şu şekilde ipliğimizin arasından geçirelim iğnemizi. Burada bir tane kare oluşturacağız arkadaşlar. Bir, ikinci yuvanın içine batarak tekrar çıkalım ve işaretlediğimiz iğnemizi çıkarabiliriz oradan. Buraya bir tane kare oluşturalım. Modelin ortasını yaptım. Şimdi şuradan, şu köşesinden, şuradan bir, ikinci yuvadan arkadan çıkalım.
Bir, ikinci yuvadan batıp bir alttaki yuvadan yine çıkalım. Aynı şekilde üç tane yapalım burayı. üç. Yine burayı alt alta gelecek şekilde ipliğimizi fazla çekmeyelim arkadaşlar. Gevşekte bırakmayalım. bir, ikinciden yapmıştık. üç, dördüncüden yapıyoruz bu sefer. Aynı şekilde üç tane de dördüncüden batıp çıkalım. Gevşek gördüğünüzde biraz çekebilirsiniz şu şekilde. Yine burasını dörtte yapmıştık. Şimdi beş ve altıncı da yapalım. Aynı şekilde yine altıncıdan olarak da üç defa yapalım aynı işlemi. üç. Yine şurada olduğu gibi tekrar dördüncüden üç tane, bir, iki, üç. Yine üç tane de ikinciden yapalım. bir, iki ve üç. Buradan ikinci yuvadan şu şekilde çıkalım. Aslında modelin tüm yapılışı bundan ibaret. Modelimizi, havlumuzu çevirelim. Burada biraz gevşeklik oldu. Onu bir tık ipimizi çekerek ipleri yerleştirelim. Yine aynı şekilde ortada bir tane yuva bıraktım. Hemen karşısına yine ikinci yuvadan batalım. Yine bir alttaki yuvadan çıkalım. Buranın aynısını bir tane boşluk bırakarak karşı tarafa geçirelim. Aynı modeli karşıya uygulamış olalım.
Yapalım şuraya kadar. Son iki tane yaptığımız yere kadar geldim. Yine buradan batıp arkadan şu şekilde bir, iki, ikinci yerden geri çıkalım. Şu şekilde yine aynı yerden, şu çıkmış olduğumuz yerden tekrar geri çıkıp hemen önündeki yuvadan çıkalım geri. Aynı şekilde burayı buraya uygulayalım. üç tane ikinciden, üç tane dördüncü yuvadan, yine üç tane altıncı yuvadan batalım, çıkalım. Tekrar üç tane. Burayı biraz çekiştirelim arkadaşlar. Ama zaten belli olacak hani gergin olduğu ya da gevşek olduğu çok net bir şekilde belli oluyor. üç tane yine dördüncü yuvadan, üç tane ikinci yuvadan çıkalım. üç tane çıktım. Yine aynı yuvanın içinden tekrar çıkalım. Şu şekilde arkadaşlar, buraya şurayı yapalım tekrar. Buranın içine şurayı işlemiş olacağız. Yine aynı yerden çıkmıştım. Bir, ikinci yuvanın içinden batalım, diğerinden çıkalım yine. iki, üç. Şurayı buraya geçiriyoruz. Aynı model. Çok basit ve kibar bir model arkadaşlar. üç tane, pardon dört olmuş. İğnemizin arkasıyla tekrar geri alalım orayı.
iki, üçüncüyü yaptım. Yine arada dört tane kalacak şekilde dördüncü yuvadan çıkalım. Yine karşısından dördüncü yuvadan iki, üç oldu. Bu sefer iki tane daha atlayıp üç tane de bu şekilde yapalım. Tekrar üçüncüden, pardon dördüncüden bir, iki, üç ve tekrar üç tane de arada bir tane yuva bırakıp ikinciden üç tane de böyle yaparım. Yine havlumuzu çevirip bir, bir tane boşluk bırakıp ikinci yuvadan tekrar çıktım. Yine şurayı, şu bölümü buranın karşısına yapalım. Arkadaşlar, etamin iplikleri araları bölündüğünde geri alalım. Çok çirkin duruyor. Yine altıncıdan üç tane dördüncüden iki ve üç. Şu şekilde iğnemizin ucunu arkaya alalım. İpliğimizi hafifçe çekip fazla çektirmeden burada iğne oyası yapar gibi arkadaşlar şu iki tanenin içinden alıp iğne oyası yapar gibi bir düğüm atalım buraya. Ucunu kesip azıcık yakalım orayı. Şu şekilde yakından gösterebilirsem şu şekilde birkaç tane ilerleyelim. Yaptığımız şurası havlunun ortasıydı. Burası modelimizde şura. Bunu da sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Ortayı da sayarak bir, iki, altı taneye tamamlayalım burayı. Ortasıyla birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptım. Şimdi buranın karşısına arada bir tane boşluk bırakarak geçelim. Yine burayı karşı tarafa yapalım. Yine aynı şekilde buradan çıkıp şu bölümü karşıya yapalım. Yine bir tane boşluk bırakarak karşıya geçelim. Burayı aynı bu tarafa yansımasını yapalım. Buraya kadar geldim. Şuradan bir tane atlayıp ikinciye, sonra buradan da bir tane atlayıp yine ikinciye batalım. Buradaki ortadaki kareyi oluşturalım. Yine buradan çıkıp Burada olduğu gibi her birinin ortasına karelerini koyarak aynı bu şekilde buraya kadar gelelim. Burası modelimizin ortasıydı. Şimdi biz üst kısmını yapacağız yine. Şuradan çıkalım. Yine buraya şurayı uygulayalım. Buranın karşılığı olacak. Evet. Şimdi buranın yine bir tane boşluk bırakıp ikinciden çıkalım. Yine aynı şekilde bunun karşılığını yapalım buraya. Burayı da tamamladık. Şimdi iğnemizi arkaya alalım. Yine bir tane boşluk bırakıp şuradan çıkalım. Yine aynı şekilde yukarıya doğru yapalım. Şu üst kısmında şurada sadece üç tane olan var. İki tane olan yok. İkili olanın üçü de yok arkadaşlar. Burası hep bütün havlularda böyle denk geliyor. Yine aynı şekilde burayı da karşılığı olarak aşağıya kadar inelim.
Yine burayı da tamamladık. İki tane altından şu şekilde çıkalım. Yine orta karemizi yapalım. Yine buradan çıkıp şu şekilde burayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, havlumuzun modelinin yarısı bitti. Yine aynı şekilde burayı buraya uygulayalım. Yine şu kısmı da buraya uygulayalım ve tamamlayalım. Modeli tamamladık. Şu şekilde oldu. Arkadaşlar önce arka kısmından, şurası arkası, arka kısmından sadece etamin bölgesini ütüleyelim. Sonra yine etamin bölgesini ön kısmından da ütüleyelim ve havlumuz bitti. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Desteğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıkla kalın.